YouTuber Turbo Tuber Selami niye benim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba kankalarım, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Skibidi Tuvalet'in paralel evreninin yılbaşına özel videosunu izliyoruz. Videoma bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın kankalarım. Hemen videomuza geçelim o zaman efendiler. Ey, saat adamın elinde hediyesi var. Ve herkese hediyesini dağıtmaya gidiyor sanırım. Herkes etrafa yılbaşı süsleri ekliyor.
Not only am I Elite Cameraman, but you see, I am also the Fook Boom.
Misafirler için özel listeler hazırlıyorlar. Ben sadece elit kameraman değilim. Aynı zamanda gördüğünüz gibi ben DaFuq muyum mu? Ya hayır, ben DaFuq Boom değil.
Yeah, that's it.
Da Boom, evet
I'm gonna use my Riz power on T V Woman.
For real, bro?
işte bu.
We, we just started talking.
Nah, I've already done a lot of collab with you guys.
Gerçekten kullanacağım kardeşim. Daha konuşmaya başlamadık zaten.
Now it's time to clap T V Woman.
Şu anda plan
Did you say clap?
What? No, no, I said collab.
yapıyorlar sanırım yılbaşı için.
I'm pretty sure you said clap T V woman.
Must have been a pronunciation problem.
Still doesn't make sense in grammar.
Aa, bu arada onlar konuşmaya başlamış.
Your speaker woman doesn't make sense.
Bu şu an buna şaşırdım ama.
Guys, stop it.
<laughs>
This is a Christmas special. And I have a feeling like we're going to be attacked by the Skibidi toilets.
Beyler durun, bu yılbaşına özel bir video.
Yeah, yeah, sure. Wait, is that Clock Woman with bikini?
Aa, saldırı olacak mı?
Where? Where? Um, I mean, it's not suitable in this cold weather, you know?
No, ne oluyor? Hocam bir sakin ol ya. Aa, kurabiye almaya gitti. Oğlum şu dansı bir yapmayın, şu gıcık dansı ya. <laughs> Kurabiye getirdi saat adama.
I'm sorry, Elite, but you gave me no choice. You have been ignoring my messages for so long, and that just breaks my heart.
Üzgünüm Elit ama bana başka seçenek bırakmadın. Mesajlarımı bu kadar uzun süredir görmezden geliyorsun ve benim kalbimi kırıyor.
Uh, wait, is that Skibidi Rock behind you?
Dur bekle.
You really expect me to believe that?
Arkandaki o kaygan kaya.
It's a Christmas special, so anything is possible. Just take a look.
Aa!
Oh no.
Skibidi tuvalet. Ama yılbaşına özel gittim ya, saldırmıyor mu? Yılbaşı olduğu için. Bende mi ses gitti? Aa yok, burada videoda ses yokmuş, tamam. Evet hocam, ne oluyor? Yılbaşı olsa da Skibidiler saldırmaya mı başlıyor? Aa, Skibidiler dövüyorlar oğlum.
Your father left to buy some milk and never returned.
Yılbaşında bari rahat bırakın bizi ya.
Kill yourself.
What's next? Are we going to see a Santa toilet?
Aa, Skibidi Noel Baba mı? Aman tanrım, hayır hayır hayır. Dedi ve durdu.
Hey man, we need some help.
Hey dostum, ihtiyacımız var. Bu ne yapıyor burada? Aa, kapattı televizyonu. Kumandayı niye vuruyorsun hocam? <laughs>
No, um, yeah.
Aa, bütün Skibidi Tuvalet izleyen YouTuber'ları koymuş buraya.
No, um, yeah, I'm gonna go sorry.
Hayır evet, gideceğim. Git kankacım.
Aa, kim vurdu? Bunların hepsi YouTuber mı bu suratlar olan? Hiç bilmiyorum ama. Skibidi tuvaletlerin fişlerini çektiler yine, sifonlarını. Noel Baba. Abi sen iyi biri olman gerekiyordu. Oo hocam selamünaleyküm.
Yo, chill out. I'm on your side. Alright? You're racist, just like your Titan.
Damn it. I can't stop time.
Aa, zamanı durduramadı.
If you're not gonna stop time, then I will. With the power of anime.
O zaman ben animenin gücünü kullanacağım. Animenin gücü ne oluyor? Adam hala kas
Um,
Wait, why it didn't work?
çalışıyor burada ya. Bekle, neden işe yaramadı?
it's not just about time.
Bu sadece zamanla ilgili değil. <laughs> Kapa çeneni.
Ooh, now's my chance.
Niye bağırdı ki?
All right, guys, I think we wasted enough time. Prepare for my ultimate ability.
Yeterince zaman kaybettik.
Sus! What?
What?
Ha ha ha. I know I'm awesome.
Well, that's a cliche ending, but I guess we saved the Christmas.
Aa, bir, bir kelimeyle sus dedi ve adamı yok etti.
Yo, where are the Titans, by the way?
Titanlar nerede? <laughs> Titanlar kağıt oynuyor. Oynamayı da bilmiyor herhalde T V.
Titan T V Man, come on. You can't do this forever.
Titan T V Man hadi ama. Evet, kesinlikle oynamayı bilmiyor Titan T V Man. Hocam sakin ol, masayı niye kırıyorsun ya? Ve Skibidi Tuvaletlerin Multiverse'ün on dokuzuncu bölümüne bakıyoruz şimdi kankacığım. Palyanço abi geliyor. Biz şu an bir Luna Park'tayız. Palyançolar var burada. Aa, bizi gördü. Ses çıktı çünkü. Aha, yandık. Aa, görünmez olduk. Aa, göremiyor bizi. Oh be. İyi bari iyi. Birbirlerine mi fırlatıyorlar, ne oluyor? Ha, Speakerman gelmiş. Hoş geldin Titan Speakerman abi. Az önce kart oynuyordunuz. Şimdi burada dövüşe başlıyoruz. Hocam de Skibidi palyaçoları. Bu ne, ne çok palyaço var. Titan Speakerman zaten çok net alır da bunları.
Aa, yendi hepsini. Başka biri saldırdı. Bu kim? Bembeyaz bir palyaço. Dalga geçiyor bir de Titan Speakerman'le. Şuna bak. Artist. Oğlum Titan Speakerman döversene ha. <laughs> Nasıl korktu kaçıyor. Kim geldi, kameraman mı? Aynen, hoş geldin kankacım. Helal. Aa, zaman durdu. Durmadı saat adam. Ne oldu az önce, niye öyle oldu? Bence buraya bir saat adam lazım abi. Gelin bakayım buraya diye artistlik yapıyor Titan kameraman. Ama dayak yersek sıkıntı Titan kameraman kardeşim, öyle gelin demekle olmuyor. Baksana adamı nasıl fırlattılar. Ellerinde bombalar da var. Bunlar vursa var ya çok kötü yapar. ikiye iki alırız ya. O kılıcımız falan da var. Güzel güzel. Sok kafasını abi. Aslında Titan T V Man olacaktı burada var ya. Bunları patak manyağı yapardı da işte. Titan T V Man abi nerede acaba? Hop. Vur abi. Bir de oradan vur. Aa, onun çekicini aldı. Ay, çok çirkin oldu. Hocam saçın uzadı biraz. Tıraş edelim mi istersen seni? Ya abi kornadan da korkmazsın ya. <laughs> Silah var. Ay! Kamerasını mahvetti. Allah'tan kamerasında koruma vardı. Korumayı çıkartmak zorunda kaldı ve televizyonu açtı. Delirtiyor Titan kameramanı.
Aha. Helal be Titan kameraman, delirmeden. Güzel, yendi onu. Eritti, bayağı bir eritti hem de. Hocam yeter, adam. Adam yok oldu zaten yani. Ha, kafatası çıktı. Bu amcayı bence dövemeyiz. Bu amca önemli bir abi olduğu için kaçar diye düşünüyorum. Ha, Speakerman'a oradan çekil dedi. Çünkü onu ateş edeceğim dedi. Ateş etti. Patladı mı adam? Ne oldu? Aa, patladı. Hala gülüyor. Te Allah'ım ya, yine ölmedi manyak. Bu ölümsüz herhalde, ölmüyor hiç. Bir sürü skibidi var yukarıda. Bombalı skibidi hepsi. Hocam kaçın. Aa, ölecekler herhalde. Ha, kalkan oluşturdular. İnşallah o kalkan dayanır. Her taraf kırıldı ama kalkan dayanmış. Aa, çok iyi. Hocam helal olsun valla. Kameraman abi gördün mü bunları? Fotoğraf makinesi abi. Zaten olaylar bittikten sonra gelin kardeşim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz kadardı. Videom ben siz bol bol like atın ki bu tarz videoların devam gelsin. Kendinize çok iyi bakın, başka selam videolarına. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.